Amerika, İkiz Kulelerin yıkılması. on bir Şubat, Cilve Gözü sınır kapısı, patlama. on bir Mayıs, on bir Mayıs, Reyhanlı'daki patlamalar. Neden on bir? Çünkü on bir tarihi El-Kaide'nin yeni doğması demek Amerika'da. Ve onun elektronik imzasıdır. Öküzün altında kimse buzağı aramasın. Aa, siz de gazetecisiniz. Siz de düşünen insanlarsınız. Bu on bir neden? Her ayın on birine bekleyin. El-Kaide çıkıp ben yaptım demez. El-Nusra onun kolu Suriye'deki ben çıktım yaptım demez. Taşeronluğunu yaptı bu işin. Bizi, ben Sünni bir insanım. Alevi dostlarımızla bizi karşı karşıya getirmek. İki, belki Türk ordusu Amerika'dan bir iş hata alır da Suriye'ye girer. Bu kadar olay açık. on bir tarihi çok önemli. Lütfen bunları gazetelere geçin. Neden on bir? Neden bir perşembe pazarı değil? Neden de pazartesi günü on bin kişi ölürdü?
Abi olayı anlatır mısın?
Olay esnasında orada mıydınız?
Mustafa abi o bir gün önceki bomba.
Olay esnasında elli metre ilerideydim.
Bir gün önceki...
Önce Haber Gazetesi'nin yanı başındaydım.
Hı.
Köşeyi dönmüştüm önce haberde.
Arabaya dün bindiğimiz.
Camlar arkama geldi. Sadece şurada bir çizik var başımda.
Hı.
Allah bizi korudu. Enkaz yerinde yarım saat, kırk beş dakika biz çalıştık. Halk çalıştı. Yaralıları doldurduk arabalara. Hiç kimse gelmedi.
İtfaiye burada kaç
Ambulansın çok geç geldiğine,
Hiç kimse gelmedi.
zaman geldi abi itfaiye? İtfaiye ambulans kaç saat sonra geldi?
itfaiyenin geç geldiğine ilişkin
İtfaiye, ambulans otuz beş kırk dakika sonra geldiler.
Aynen görüyorsun değil mi?
Halk, kendimiz.
Ya.
kişisel çabalarınızla.
Kişisel çabalar. Çocuklar yerde yanmıştı. Kadınlar yerde yanmıştı. Yangın alabildiğine. Dükkanlara dalıp maskemiz de yok. Alabildiğine yaralar taşıdık. İtfaiye geldi. On, ben en az diyorum kırk beş dakika diyelim de iyimser olayım haydi.
Bir buçuk saat sonra. Evet.
Halk kendi çabalarıyla. Çok feci bir şey. Esnaf bitti burada. Halk bitti.
Şimdi bomba yerine çok, çok geç geldi.
elli altmış bin kişiyi içime sokar.
Bir buçuk saat sonra geldi. Buraya kırk beş dakika, oraya bir buçuk.
Uluslararası sığınmacı veya mülteci kanunlarına, kanunlarını tatbik etmeyenler sorumludur. Biz defalarca, <clears throat> defalarca söyledik. Çıkarın bu insanları. Konteynerlere alın. Çadırlara götürün. Aramızda olmaz. Ayrıca ruhsat yok. Vergi vermek yok. En az yüz tane dükkan açtılar.
Hı.
Patlamadan dört gün önce, beş gün önce burada elli altmış tane Suriye arabası tahrip edildi. Bayraklarla halk sokaklara indi. İki tane gencimiz dövüldü. Amerikan, şey, Suriye asıllı Amerikan vatandaşı lokanta sahibinin ve adamların yaptığı işti. Lokantaları tahrip edildi, gazetelere geçti, halk yürüdü bayraklarla. Ve kaymakamlık, emniyet müdürlüğü, bütün siyasi sivil toplum kuruluşlarını topladı. Açıkça şunu istedik onlara. Bunları buradan çıkarın.
Ve çıkartmadılar. Dört gün sonra bomba geldi. Bütün uyarılarımıza karşı ge- geldi.
Yani göstere göstere geldi diyorsunuz bu sefer.
Göstere göstere ve biz patlayacağız.
Abi o patlama öncesi arabayı ben.
İki yıl ön, iki ay önce, üç ay önce üç arabanın dolaştığını emniyet de biliyor.
Ne tür arabalar bunlar?
Yani bunlar girmiş.
Bir gün önceki araba.
Ha, duyumlardan bahsediyorsunuz.
Bir gün önceki arabayı söylüyorum size ya.
Neredeydi?
İsmini verin.
Belediyenin orada mı?
Belediyenin orada, önünde. Cuma Polat'ın ve abim Hacı Ahmet Şamlıoğlu'nun evinin önünde bir siyah araba duruyor. Bir araba duruyor. Kadınlar şüpheleniyor. Üst kattaki Fikret Koyuncu aşağı ve mülk sahibi. Polisle ve diğer kadınlarla bir polise telefon ediyor. Şüpheli bir araba var. Polis geliyor arabayla. Bir araba geliyor. Et, arabanın etrafına dolanıyorlar. Bak, o kadarını bilmiyorum ben.
Yabancı plakalı mı araba? Evet.
Şüpheli yabancı tabii.
Hı.
Şüpheli. Polis geliyor, bakıyor. Hiçbir beyanat vermeden, o araba oradan çekilmeden, gelip inceleme yapılmadan ikinci güne bırakılıyor ve bomba patlıyor. Abimin evi yıkıldı. Yeğenlerim üç tanesi şeyde, hastanede. Cuma Polat'ın üç kızı evde, şeyde, hastanede.
Hastane.
Fikret Koyuncu or hastanede. Celal Batıray'ın hanımı, Mehmet Hacıoğlu'nun hanımı hastanede. Bu kadar duyarsız insanlar. Cemal hoş geldin. Bu kadar duyarsız insanlar. Uluslararası sığınmacı, mülteci kanunlarına göre bu yapılır mı? Aramıza altmış yetmiş bin insan getirildi. Hepsi silahlı. El-Kaideci, Çeçen, Pakistanlı, Suudili. Yer aldılar, satın aldılar.
Peki bu kadar rahat nasıl hareket ediyorlar? Siz bu durumu nasıl açıklıyorsunuz?
Devlet destekli.
Ya sınırların bu kadar kontrolsüz.
Eğer bir başbakan çıkıp da çıkıp da ulusal, yani ulusal şeylerden, televizyonlardan yirmi iki kanal kendisini ilan etti bu sözlerini. Bunlar benim misafirim. Bunlara kolaylık gösterin. Bütün AK Partili belediye baskı yapıp onlara yardımcı olacaksınız. Valilere ve kaymakam, emniyet müdürlerine siz bunlar benim misafirlerim. Her türlü imkanı sağlayacağız derse ve kendi vatandaşını ezerse. Adam burada açık pikap bırakmadı, hırsızlığını yaptı. Motosiklet hırsızlığı yaptı, dağdan geçirdi. Hudut yok. Onları o taraflarda kullanmak üzere hırsızlığını yaptılar. Ticaret yapıyorlar. Ha benim halkım da suçlu Reyhanlı'da. Çünkü her köyde şu anda bütün Hatay'a yetecek mazotlar var evde. Yemek tencere bile mazot doldurmuşlar. Oğulpınar'ından, Bükülmez'den, Kuşaklı'dan, Hacıpaşa'ya gidin bakın şu anda tonlarca mazot. Mazotun litresi bir otuz kuruşa düştü. Gidin alın. Ve bunların işbirlikçileri bizleriz. Bizler değil dediğimde köylülerimiz, buradakiler. Onların adına, Türkler onların adına dükkan açıp verdiler.
Hı.
Çünkü bir rant var.
Ruhsatları onlar üzerinden çözdüler yani.
Onların üzerinden çıkıyor. Ayrıca Suriye'de koyun kalmadı. Yenişehir Dağı'ndan, Bükülmez'den, Sansari'nden, Kuşaklı'dan gelip etin kilosu on beş liraya düştü bize. on iki liraya düştü. Ticaretini yapıyoruz.
Kaçakçılığımızı yapıyoruz. Dükkanlarımızı açıyoruz. Bu ülkede hiçbir vergi getirmiyoruz. Böylece biz önce işbirlikçiyiz. Bunlara biz imkan sağladık.
Peki şu anki ruh haline Reyhanlı'da bu patlamanın sonrasındaki genel ruh haline,
Reyhan'la herkesin bir cenazesi var ve suskun. Ama şu biline, şu üç dört gün geçsin, bu ölü toprağı, ölü sahiplerin üzerinden giderse hiçbir Suriye'nin burada yaşama hakkı yok. Ben uyarıyorum. Suçlu olsun olmasın, sığınmacı olsun olmasın. Suriyeli dediğiniz arabası gider. Kiraya verenler de tehlikede. Onlar da tehdit ediliyor. Halkı susturamazsınız. Daha bu cin yani cani, cinayet. Cenazesi olan insanlar sokağa döküldüğünde bir hafta sonra onun kardeşini susturamazsınız. Burası aşiretler diyarı Hatay. Her aşiret dört beş bin kişi. Kesinlikle, kesinlikle buradan Suriye'nin gitmesi lazım. Tekrar uyarıyorum. Vururlar.
hükümetin bir bütün olarak izlediği Suriye politikasını nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Hük Suriye politikası iflas etmiştir. Burada artık Suriyeli yaşayamaz. Kesinlikle. Ne Birleşmiş Milletler, ne NATO, ne Amerika, ne Tayyip buna gücü yetmez artık. Kimseyi susturamazsınız. Burada Suriyeli görmek istemez. Esnaf bitti, çiftçi bitti, evlerimiz gitti, çocuklarımız gitti. Ki, duyarlı olmamızı kimse istemedim. Ben bir mülkiyeliyim. Ben altmış sekizler kuşağından gelen bir kaymakamım. Kaymakam adayıyım. Bunları size uyarıyorum. Burası bitti ve herkes uyansın. Birleşmiş Milletler temsilcileri kimse, vakıfları kimse, insan haklarından kimden vuruyorsa hepsini uyarıyorum.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak söylemek istediğim, Sünni-Alevi çatışması kimse yaratmasın. Alevi-Sünni çatışması olmaz. Biz bunu kabul etmeyiz. İki, Suriyeliler, Suriyeliler bizim düşmanımız değil. Ama yanlış politika kandıranlar, kandırılanlar utansın. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi bırakıldı. Artık belki şuradan bir pay alır da emperyalistler vurmuşken sana pay bırakırlar mı? Ey Tayyip, ey Davutoğlu, bu politikaları bırakın. Suriye'ye gösterdiğiniz özeni bize göster, kendi vatandaşına. Yazıklar olsun. Bu kadarını diyorum.